Merhabalar arkadaşlar, Tarot Kahini'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Temmuz ayı genel duygu durum diyoruz. Bakalım bakalım siz sevgili boğa burçlarına kartlarımız nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım sevgili boğalar adına. Sevgili boğalar, pek böyle bir hevesim bazen kalmıyor bir şeylere dediğiniz bir zaman dilimi. Şimdi belli ki 6. ayla alakalı yer değişikliği, durum değişikliği, konum değişikliği, belki çıkılacak bazı hani yollar, bunlar tatil bazında olabilir. Bir kere Temmuz ayına Haziran ayında alınacak böyle gitmeli gelmeli konuların damga vurma ihtimali yüksek gibi görünüyor bir kere. Aynı zamanda böyle daha nostaljik olabilme, bir şey, hani özlem giderebilme, biraz böyle retro retro durumlar, eskiye özlem, eski arkadaşlıklara, sohbetlere, muhabbetlere özlem gibi durumlarımız var gibi görünüyor. Aynı zamanda böyle aslında dost gibi, arkadaş gibi hani böyle candan gördüğümüz kişilerin de biraz böyle hal, hareket, tavır, belki uslupla alakalı böyle canımızı sıkacak eğilimlerde bulunabilme ihtimallerine karşı da bizi uyarıyor. Maddi ve manevi canımızı sıkacak bir ama tanıdığımız hani böyle kişilerle alakalı bizi uyardığı durumlar var kartlarımızın. Evet, devam edelim biz aynı zamanda. Şimdi daha iyi maddi şartlar, daha iyi hayat standartları adına belki alınan kararlar, Haziran'da alınan kararlar özellikle Temmuz'u tamamen kapsayacak gibi görünüyor. Biraz Temmuz ayı özellikle maddi bir takım beklentiler içerisinde olduğunuz konularla alakalı ya da bir takım yatırımlar yapmışsınızdır. Bunların karşılığını alabilme ihtimalinizin de yüksek olduğu bir zaman dilimi. Biraz duygu dünyamızda gelgitler söz konusu olabilir. Yani beklemeyiz ya, beklemediğimiz kişiden beklemediğimiz uslup, tavır, davranış, hareket canımızı sıkıyordur mesela. Böyle bir şeyle karşı karşı kalma ihtimalimiz söz konusu.
Ama çok büyük bir olay, çok canımızı sıkacak, hani böyle çok perişanlık bir durum yok işin açıkçası. Ama dediğim gibi bazı yakın gördüğümüz kardeşler, arkadaşlık ortamlarında kırılmalar, canımızın sıkılması gibi durumlar söz konusu olabilme ihtimali var gibi görünüyor. Çok güzel de duygusal paylaşımlar söz konusu olabilir aynı zamanda böyle çevremizle alakalı konularda, bizim canımızı sıkan mevzularda belki bizim kafamızı dağıtmak adına da sevdiğimiz kişilerden destek alma ihtimalimiz de söz konusu gibi görünüyor. Hadi bakalım devam edelim. Daha aydınlatalım. Daha altyapıda ne olabilir? Evet. Aslında biz yalnız kalmak, yalnız bir yere gitmek, yalnız tek başıma kafa dinlemek istiyorum. Sessizliğe, belki sakinliğe. Eğer orada bir hareket bereket de olacaksa da benim orada böyle bir ruhum, zihnim dinlensin, böyle bir yalnız kalayım dediğiniz bir durum söz konusu. Böyle bir yolculuk ya da yalnız kalmaya ihtiyacınız var sizin arkadaşlar. Maddi konularla alakalı o kadar polemiklerle, politikacı insanlarla karşı karşıyayım ki belki beni sömürüyorlar, belki kendilerini sürekli para konusunda polemik içerisinde gördüğüm insanlar çok canımı sıkıyor diyeceğimiz aylardan birisi yine Temmuz ayı. Haydi bakalım. Böyle hani biraz menfaatler konuşuyor. O zaman da boğanın canı sıkılıyor. Aa, bakın eğer depresyondaysanız, eğer mesela tükenmişlik sendromu, hiçbir şeyden keyif almıyorum, zevk almıyorum, ay bu ne ya, hani hiç zevk almıyorum bir şeylerden dediğiniz durumlar varsa çok ciddi manada bir iyileşme, ruhsal bir iyileşme durumu da çok kuvvetle muhtemel. Belki Temmuz size çok renkli, hareketli gelecek gibi görünüyor. Birlik, beraberlik, bütünlük içerisinde olmak isteyeceğiniz, bundan da keyif alacağınız, hep beraber topluca bir takım şeylerle de karşı karşıya kalacağınız, içinizin açılacağı da bir zaman dilimi sanki. Ama duygusal problemler, artık hani hevesim yok, canım istemiyor dediğiniz konu, her türlü konuyla alakalı belki bir dost elinden iyileşme, kafayı dinleme, toparlama, uzaklaşma, fiziksel uzaklaşma olabilir bir yerden ya da hani manevi olarak oradan uzaklaşıyorum dediğiniz bir durum olabilir ama muhtemelen size ciddi manada şifa olacaktır diye diyoruz. Çünkü burada sizi maddi ve manevi polemikleriyle sömürmeye çalışan, artık canınızı sıkan kişilere karşı da Biraz uzaklaşmak isteğiniz ve arzunuz da artacak. Size hani iyi gelmeyen, politik olduğunu, menfaatçi olduğunu düşündüğünüz insanlardan böyle bir kaçış ama size iyi geldiğini, candan bir dost gibi gördüğünüz ve geçmişinizin olduğunu, nostaljik olarak gördüğünüz bir kişiden de kendi istediğiniz ve arzu ettiğiniz süreci geçirme ihtimaliniz var gibi görünüyor. Hadi bakalım. Kimi boğalar taşınma, aile düzeniyle alakalı, taşınmakla alakalı, yeni bir yere gitmekle alakalı, belki iş yerlerini taşıyacak, belki evlerini taşıyacaklar. Böyle bir taşınma ya da mevcuttaki düzeni yeniden düzene sokmayla alakalı kesinlikle böyle bir gündemleri var gibi görünüyor arkadaşlar. Hepinize hayırlı gelsin inşallah. Şimdi evet. Maddi olarak kendimi güvencede hissetmek istiyorum dediğiniz bir durum söz konusu ve aynı zamanda anca bu şekilde ben kendimi güvende ve rahat hissedebilirim. Öbür türlü evet yüzüm gülüyor olabilir ama içimden de böyle bir şey var. Yani çok da böyle güven içerisinde veyahut da çok rahat değil içim, içim rahat değil dediğimiz noktalar söz konusu. Buralarla alakalı da kendinizi güvende hissetme, içinizin rahat etmesiyle alakalı yine bir gündem var arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayatında hiç kimse yoksa veya yeni ayrıldın ya da aranın limoni olduğu bir kişiyle alakalı, aşkı hayatınla alakalı da mevcuttaki yanlış anlaşılmaların, duygusal olarak her iki tarafı da belki de yıpratan konuların çözülmesi, iyileşmesi, burada aşk, mutluluk, birleşme ile alakalı da bir durum var arkadaşlar. Haydi bakalım. Bakın bir yerlerden işle alakalı, ticari konularla alakalı olur, hukuksal konular olabilir. Buralarla alakalı resmi bir takım evrak beklediğiniz konular ve durumlar, haber beklediğiniz konular ve durumlar söz konusuysa buralardan gelecek güzel haberler var arkadaşlar. Aynı zamanda hani temiz haber alma ya da sevdiğiniz, kendinizi onlarla birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde hissettiğiniz kişilerin size bir kapı açması.
Yeni bir fırsat doğurması veya birlikte güzel bir kapılar açmanızla alakalı bir durum var. Böyle aydınlık haberler alma ihtimaliniz söz konusu ama boğalarda genel itibariyle gördüğüm hakikaten şöyle bir şey var. Boğalar maddi ve manevi sömürüldüklerini düşündükleri bir durum var. Bu kendi tarafı olur, arkadaş çevresi olur, ahbabı olur, hasımı olur, hısımı olur, eş olur, eş ailesi olur. Ama maddi ve manevi şekilde bir şekilde sömürüldüğünü, düzencilikler yapıldığını, belki de haksız düzenciliklerle bir şekilde canımı sıkıyorlar benim dedikleri bir durumdan artık ya takmayacaklar ya da bir şekilde orada bir şeylerin gün yüzüne çıkmasıyla bir feraha erme ihtimalleri söz konusu. Yani orada boğaların canını sıkan her neyse o konu, bakın hem maddi hem manevi olarak sömürüldüklerini ya da sömürülmeye çalıştıklarını, bunun belki düşüncesi bile bazılarınızın canını sıkıyor olabilir. Dolayısıyla hem yalnız kalmak hem yer değişikliği, mekan değişikliği, kafa değişikliği istediği konular ve durumlar var. Bunun için de belki bu Temmuz ayında, işte Haziran sonu Temmuz ayında alınacak yolculuk kararları, taşınma kararları, işte düzen değiştirme, yeni bir düzen kurma çalışmaları ve gündemleri içerisinde olma ihtimalleri çok yüksek gibi görünüyor. Birileri var. Bu birilerinden uzak kalırsam ben kendimi rahat, kafamı dingin hissediyorum ve kendimi daha güvende hissediyorum, daha rahatlamış hissediyorum. Kafamın rahatlamaya ihtiyacı var benim. Bu bir tatil olur, bu bir gezmek olur, bir yer değişikliği olur, bir kapı baca değişikliği olur. Ama benim rahatlamaya ihtiyacım var. Çünkü bu şekilde ben hiçbir şeyden keyif almıyorum dedikleri bir nokta var. Bunu dediğim gibi ummadıkları bir kişilerden gördükleri hal, tavır ve ahvalle de görmüş olabilirler. Aynı şekilde de yine sevdikleri ve geçmişleri olan, nostaljik bir takım geçmişleri olan kişilerle de birlik, beraberlik, bütünlük ve uyum içerisinde üstesinden gelebilecekleri bir takım hal, durum, kafa değişiklikleri ve rahatlatıcı etkilerle karşı karşıya kalma ihtimalleri var. Aşktan yana da keyifleri yerinde olacak böyle gibi görünüyor. Böyle heyecanını, aşkını kaybetmişler varsa onlara da böyle ufak ufak böyle müjdelerin ard arda gelebilme ihtimali söz konusu diyoruz. Ve bir sonraki ay görüşmek üzere diyorum sevgili boğalar.